Toprağı secde, göğü dua kokan, kurtuluşun kalbi Afyon'a, Çukurova'dan saygı ve selamlar olsun. Vatan kokar toprağım, sinemde bin sır yüklü. Hürriyet otağının kurulduğu yer benim. Kemal Paşam efkarlı, sırtında asır yüklü. Kurtuluş umudunun dirildiği yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Söz konusu vatansa cihan tanısın Türk'ü. Malazgirt'te Alparslan, Afyon'da Atatürk'ü. Bir sonun başlangıcı yürek yakan bu türkü. Çift başlı kartalların, çift başlı kartalların görüldüğü yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Garaz ehli bir güruh talan etmiş buyurdu. Gazi kendinden emin gidecekler buyurdu. Milli seferberliği dört bir yana duyurdu. Topyekun bir milletin sarıldığı yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Seher vakti top sesi uyandırdı ervahı. Gökyüzünde başladı ebabiller semahı. Ölümü kıskandırır Mehmet'in inşirahı. Kızılca kıyametin yorulduğu yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Süvariler hücumda harekatı sad ile, gönüllüler ordusu yürüdü irşad ile. Tarihe damga vurduk ölümsüz bir ad ile. Ulusal esaretin, ulusal esaretin kırıldığı yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim.
yirmi altı Ağustos, kaç yıldız söndü heyhat. Çiğiltepe matemdir, ecel vatana hayat. Dünyaya örnek oldu Türk'ün verdiği cihat. Hedefin, hedefin besmeleyle vurulduğu yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. otuz Ağustos bayram, Türk'ün kutlu zaferi. İnanmıştı Atatürk, inanmıştı neferi. Vatan namus uğruna yaşasam da mahşeri. Düşmanların İzmir'e, düşmanların İzmir'e sürüldüğü yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Ben, ben Afyon'un simgesi, ben ki Kocatepe'yim. Yaşım Adem'den eski, bir ceylandan körpeyim. Eğil ey yüce şehit, pak alnından öpeyim. Şehadetin yaldızla, şehadetin yaldızla örüldüğü yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Ezan-ı Muhammedi mabetlerin burcunda, katreler umman olur bozkırın avucunda, turnalar kanat çırpar ruhumun can ucunda, kutsal aşkın sırrına erildiği yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. Al bayrak mavi gökte, al bayrak mavi gökte dem ki şükür demidir. Büyük taarruz işte bu aşkın erdemidir. Kocatepe onurun zafer mukaddemidir. Kan kırmızı güllerin derildiği yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim. İlk taarruz emrinin verildiği yer benim.